Merhaba, ben İstanbul Gedik Üniversitesi Doktor Öğretim Üyesi Erdem Tezcan. Sedef hastalığının en temel nedenlerinden biri olan bağırsaklardaki zararlı mikroorganizmaları uzaklaştırarak sedef hastalığından kurtulabileceğinizi biliyor muydunuz? Birçok bilimsel araştırma, bağırsak floramızın birçok hastalıkta olduğu gibi sedefte de çok önemli bir rolü olduğunu göstermektedir. Örneğin iki bin on dokuz yılında yayınlanan bu makalede sedef hastalarında kısa ve orta zincirli yağ asidi üreten bakterilerin dağılımlarının dengesizleştiği, bağırsak geçirgenliği ve bağışıklık dengesinin de değişmiş olduğu gibi birçok farklılık ortaya konulmuştur. Hatta dışkı analizlerinin sedef hastalığının tanısında bile kullanılabileceği tartışılmıştır. Bunun gibi son yıllarda yapılan birçok makale sedef hastalığıyla mikrobiyota arasındaki ilişkiyi ortaya koymaktadır. Bağırsak terapisi beslenme sistemimizde prebiyotik kullanmanızı ve alerjen gıdalarınızı tespit ederek onlardan bir süre hayatınızdan çıkarmanızı tavsiye etmekteyiz. Böylece sedef hastalığının temel nedenlerinden olan bağırsaktan cilde toksin kayışının önüne geçerek vücudumuzun kendi kendine iyileşmesini sağlayabilirsiniz.